İzmir Çankaya, Manavkuyu Körfez dershanelerinde matematik öğretmenliği yapan Muhammed Mustafa Koçaslan, öğrencileri tarafından çok sevilen bir öğretmendi. on beş Temmuz sonrası zulüm Mustafa öğretmene de vurdu. Önce çalıştığı dershane kapatıldı ve hakkında soruşturma açılıp sekiz ay cezaevinde tutsak olarak kaldı. Davası yargıtay aşamasında olan Koçaslan, çok sevdiği ülkesini yeni evlendiği eşiyle beraber terk etmek zorunda kaldı. Yunanistan'a kırk gün önce iltica eden Koçaslan, bu yapılan zulümlere bir türlü anlam veremiyor ve üzüntüyü her geçen gün derinden hissediyordu. dokuz Aralık günü kalbi daha fazla dayanamayan Mustafa öğretmen hayata veda etti. Cenazesi Türkiye'ye, memleketine gönderildi. Bir hesap daha ötelere kalmış oldu. Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun.